Merhaba. Bugün kısa bir videoya hazırladım. Kol nasıl takılır? Bu benim doğrum. Bakın kol böyle takılır demiyorum. Bu benim yaptığım şekli, onu anlatmaya çalıştım. Kolumun önce hangi tarafı olduğuna bakıyorum. Hangisi olduğu önemli değil. Hangi tarafıysa, arkaysa bedenimde arka tarafını, önse ön tarafını getireceğim. Önde zaten bir çıt olur. Onu oradan ayırabiliriz ön mü arka mı olduğunu. Arkaysa arkayı, önse ön. Kolun düzü üstte, bedenimin de arkası bana bakıyor. Yani düzü düzüne bakacak şekilde kolumu koltuk altından önce yerleştiriyorum. Evet, bir miktar diktim. Sonra ilerledikçe elimi altına sokuyorum. Bakın, kolun üstüne koyacağım daha doğrusu. Bedenimin altında kolumun üstüne koyacağım elimi. Ve elimle hafif iterek, kolumun o tepe kısmı verev olduğu için zaten yiyecektir. Hafif elimle iterek onu marullandırarak yedirmeye çalışacağım. Ama bu pile demek değil. Sadece marullandırarak yedirme. Hafif hafif elimle yedirerek dikimini yapıyorum. Bedenimi yememesi için düzgün ve çekmeden ama gergin. Yalnız esnetmeden. Bakın, o da verevine geldiği yerler olabilir ve esneyebilir. Bedenimizin kesinlikle esnememesi ve yememesi lazım. Yerse o zaman tepede çok kötü bir görüntü verir. Tepedeki çıtı tam omuz çizgime getiriyorum. Tam omuzuma geliyor ve elimle sürekli altından hafif hafif yedirerek, hafif hafif marullandırarak, yedirerek dikiyorum. Kontrollü bir şekilde dikiyorum ve bakın tam altı altına, kol altı kol altına tam sıfır gelecek şekilde dikimini yaptım. Eğer kolu düzgün doğru bir şekilde yedirmiş olursak, bakın hafif görüyor musunuz, kolumun yediği belli. Hafif marullu ama kesinlikle pile yok. Yedirmiş olursak eğer düzgün bir şekilde, o zaman kolumuzun duruş şekli çok muntazam olur. Bakın, daha hiç ütü bile yapmadım. Ceket kolu gibi havada duruyor. Bu şekilde olmasını istiyorsak tepe, özellikle tepe kısmına gelmeden 10 santim önce ve 10 santim sonrasında mutlaka hafif hafif yedirerek 1-1,5 santim kadar kolumuzu yedirme işlemini yapmamız gerekiyor ki tepe noktasında o istediğimiz kalkık görüntüyü verebilsin. İnşallah anlaşılır olmuştur. Kolay gelsin hepinize.